Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Döktaş Dökümcülüğü inceleyeceğiz. Döktaş'ta son durum ne? Düşer mi? Yükselir mi? DOKTA alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle grafiğimize baktığımızda son fiyat hareketlerine hatta biraz daha dikkate alırsak burada bir bölünme işareti görüyoruz. Zaten bölünme sonrası da hızlı bir yükseliş görüyoruz. İlk önce otuz beş seviyelerine gitmiş, devamında bir düzeltme gerçekleştirmiş ve hızlı bir şekilde bir atakla birlikte yetmiş iki seviyelerine kadar çıkmış. yetmiş iki seviyelerden de yüzde kırka yakın bir değer kaybıyla şu anda fiyatlanıyor. Endeks tarafında ve bazı hisselerde aşırı primlenme olduğu için arkadaşlar böyle çok e, yükseliş kaydetmiş hisselerden ziyade daha böyle işte haftalık ve aylık yüzde otuzun üstünde değer kaybı yaşayan hisselere yöneliyoruz. Aslında taramamızı yaparken de bunları dikkate alıyoruz. Çünkü olası bir endeks düzeltmesinde terse kalmaktansa ziyade böyle çok fazla düşüş göstermiş ama temeli sağlam hisseleri almayı şu anlık tercih ediyoruz. Onun için de Döktaş'ı tarama da bulduk. Tarama sonucunda da paylaşmak istedik. Ancak kısa vadeci arkadaşlar için çok uygun olmayabilir. Daha ziyade orta ve uzun vadeci arkadaşlar için işte diğer hisselerden kar almış, diğer düşük olan, düşük kalan hisselere alım yapmak isteyen arkadaşlar için bir burada alternatif olabilir. Şu anda canlı kırk sekiz yirmi fiyatına fiyatlanıyor. Gördüğünüz gibi yüksek hacimli satışlar sürüyor. Ancak nerelerden alabiliriz derseniz onu da söyleyeyim. Şu anda yakın vadede bir şurada gördüğünüz seksen dokuz günlük hareketli ortalamamız var. İsteyenler buradan bir kademe alabilir. Bunun altında da arkadaşlar kırk iki kırk üç seviyelerimiz var. Yani kırk yedi kırk iki kırk üç seviyeleri uzun vade ve orta vade için güzel toplama yerleri olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle zaten bu harekete bir Fibonacci düzeltmesi çektiğimizde de göreceksiniz. Bakın sıfır beşi geçmiş ve aşağıda artık yani olası dönüş noktası olarak takip ettiğimiz sıfır altı yüz on sekiz seviyesi de kırk beş kırk seviyesinden geçiyor. Yani şu anda her ne kadar tepki olmasa da buralar takip edilir. Kademeli alım yapılır. Güzel bir vadeyle orta ve uzun vadede maliyetlenilebilir. Şunu şöyle kaldıralım arkadaşlar. Buradan zaten gördüğünüz gibi çok net bir düşüş trendimiz var. Bunu çizmeye gerek var mıydı bilmiyorum ama yine de göstermek için çekeyim. Şimdi fiyat buradan zaten geri teperse arkadaşlar bu trend çizgisini yani düşeni kırmadığı sürece yukarı hızlı yükselişler beklemek yanlış olacaktır. Bu da arkadaşlar elli altı ve elli sekiz bölgesinin üstünde kalırsa düşeni de kırmış olacak. O zaman fiyat tekrardan burada gördüğünüz gibi bakın burada gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir trend başlar. Yani orta ve uzun vadeci al-, alacak arkadaşlar elli altı ve elli sekiz seviyesini takip etmeli. elli altı elli sekiz seviyesi üstünde günlük kapanışlar yapılması durumunda zaten buradaki trendi görüyorsunuz, siyah çizgilerle yukarı yönlü takip ettiğimiz, sadece düşeni kırması gerekiyor. Düşeni kırmasıyla da birlikte bu satış baskısı azalacaktır. Artık fiyat kaldığı yerden yükselişlerine devam edecektir. Uzun vadede peki ne olacak? Bu elli sekiz elli altının üstünde arkadaşlar şöyle burada bir altmış yedi direncimiz var. Devamında da yetmiş iki elli beş seviyemiz var. Yani zirve. Zirvenin geçilmesiyle birlikte ilk etapta yetmiş altı yetmiş yedi seviyeleri, devamında da doksan seviyeleri hedeftir uzun vadede. Her zaman söylüyorum, yine söyleyeyim, zirvenin geçilmesi durumunda. Zirve geçilmez ki burada zaten görüyorsunuz her daim, bakın şurada da olmuş. Burada zirve geçilecek diye beklerken fiyat geçememiş, destek kırmış, aşağı bir düzeltme yapmış. Yani burada da aynı şeyler olabilir. Zirveden veya yakınlarından veya bir tık üstünden satışlar oluşabiliyor. Onun için buraları değerlendirebilirsiniz. Yani dikkat ederek ister satarsınız ister tutarsınız, o sizin tercihinize kalmış. Ama burada genel görüntüde orta ve uzun vade için alınabilecek bir hisse isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Dediğim gibi kırk yedi kırk beş seviyeleri, aşağıda da kırk iki seviyelerini takip edebilirsiniz. Fiyatta şu anda tepki olmadığı için biraz daha izlemeniz iyi olacaktır. Yani gördüğünüz gibi tamamen satıcılı mum, hiçbir tepki oluşmamış durumda. Bugünkü kapanış da önemli olacaktır. Yarın tekrardan takip ederek alım yapabilirsiniz. E, kısa vadede düşeni kırarsa olumludur. Şu anda hemen üstünde kalması da aslında olumlu ama öncelik zaten gördüğünüz gibi bakın on üç günlük harekette ortalamanın üstüne çıkması gerekiyor. O da elli altı elli sekiz seviyesi yaptığını söylemiştim. Uzun vadede isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. DOKTA için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.